Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrar bir akşam vakti açtık kaydı ve mesaimizdeyiz çok şükür. Bu arada kaskım üzerine bu önleyici taktım. Zamanında almıştım. Şimdi hava biraz sıcak. Ama dünkü hava olsaydı, dün takmış olsaydım kesinlikle belli ederdi bu önlediğini. Size göstermiş olurdum. Şurada hatta bir test edelim. Şimdi kamerayı tuşa bastığım zaman direkt kaydet diye ayarladım. Ve mikrofonu da açıp taktığım zaman kamera kaydı açıldığı gibi 15 saniye sonra mikrofona bağlanıyor. Onu az önce öğrendik. Bu arada arkadaşlar LG korumanın linkini buldum. Direkt yorum yapan arkadaşa attım hemen. Umarım kendisine faydası olur. Güzel bu arada dostum, alabilirsin valla. Yani ben beğendim. Ya düşün mesela yağmur yağıyor, seni rahatsız etmez. Diğerleri mesela altında böyle pamuklu falan oluyor, içi yünlü falan oluyor. Bunda öyle bir dert yok. Ya direkt bu laylon yani, öyle diyeyim sana. Kullanabilirsin. Hep kontrol ediyorum fermuarları kapalı mı diye, bir şey düşmesini istemiyorum abi. Polisiya. Bayağıdır demiyordum ha. Aferin lan. Aferin lan. Bakalım şey açık mı? Ses, ses. Herhalde sesim gidiyor ya. Umarım geliyordur. <coughs> Evet, şimdi o siparişi bıraktık. Şuradaki kestirme yolu deneyelim. Evet.
Oğlum ben videom mu açık kalmış lan? Allah'ım ya. Şöyle kaldır abi.
Gidemem, kalamam, arasam da bulamam, tutarsan duyamam, göremem ellerini. Geri dön ya da dön, esir aldı bu seni her gün. Acıt ver kör zaman, bizi gelirse.
Arkadaşlar bizden bugünlük bu kadar yeter. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın bu arada. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hadi görüşürüz YouTube.